Herkese merhaba. Bugün sizler için arkadaşlarım bana bir istek gelmişti. Bu açılımı yapacağım. Yanlış hatırlamıyorsam ikizalev enerjisi mi yoksa sahte ikizalev mi diye bir soru sormuştunuz. Buna dair bir açılım yapabilir miyim diye. Deste seçmeli yapacağım. Bakın burada gördüğünüz birinci şöyle bir kutu. Kutu mu denir yani? Ve burada da kalp şeklinde var. Yani deniz temalı ve şöyle kalp şeklinde. Siz odaklanıp seçin arkadaşlarım ikisinden birine. Ben bu sırada kartları koymaya başlayacağım. Yani şu anda aklınızdaki kişi sizin ikiz aleviniz mi değil mi? Aslında ikiz aleviniz mi diye demek de çok sağlıklı değil. Bu herkes için geçerli bir şey değil. Çünkü herkes ikizalev yolculuğunda olamaz. Bu nadir bir şey. Veya ruh eşi. Bu yüzden eğer uyumlanmıyorsanız bu videoyu izlemeyin arkadaşlarım. Sadece gerçekten bunun işaretlerini almışsanız. Çünkü her aklınızdaki kişi ikiz aleviniz olamaz. Bu birazcık zaten ikizalev çok heveslenilecek bir durum da değil. Kavuşamayanların hikayesi daha çok, daha zor süreçlerden, birbirlerini zor sınavlardan geçiren iki ruh. Yani şöyle söyleyeyim, bir amaçları var dünyada, dünyanın yararına olacak bir görev verilmiş o insanlara ve bu görev her şeyden önce geliyor. Onların aşkından bile önce geliyor. Ve bu iki insan ayrılmış, birbirinden ayrılmış, dünyanın bir ucuna, bir diğeri bir ucuna ve birbirlerine bulma yolunda mücadele ediyorlar. Ve birbirlerine bir anlaşma yapmışlar. Bu dünyada, geçmiş dünya yaşamlardan bir anlaşma. Bu dünyada tabii bu her ikiz alevin kendine göre anlaşması değişir. Bana şunları şunları öğreteceksin. Benim şunları şunları öğrenmeme yardımcı olacaksın. İşte dersler yaşananlar. Bunlar önceden zaten planlanmış, konuşulmuş şeyler arkadaşlarım. Bunları size öğretiyor ve bu aşamaları atladığınızda, görevleri de atladığınızda bir araya geliyorsunuz, kavuşuyorsunuz. Kavuşunca tabii ki de bitmiyor. Başka bir görev başlıyor. Bu sefer beraber dünyanın yararına olmak üzere birden fazla görev yapıyorsunuz. Yani bu şekilde bir şey diye tanımlayabilirim size. De bunun sahteleri var deniyor. Ben çok emin değilim. Sahte denir mi denmez mi? Çünkü bazı kaynaklar diyor, bazı kaynaklar inanmıyor sahtesinin olduğuna. Yani burada bakalım ya, hani en azından şunu söyleyebilirim. Aklınızdaki kişinin sizin gerçekten ruh eşi olup olmadığınız veya niyetinin sizin için kötü olup olmadığı, saf sevgiyle mi seviyor sizi? Bunu söyleyebilirim.
Burada kartları nasıl açacağım? Bunu ilk defa yaptığım için şu anda o kişinin size gerçek hisleri, düşünceleri neler buna bakalım. İkiz aleviniz mi? Yere bir kart düştü arkadaşlar. Evet, fırlatıyor kendiliğinden. O sizin ikiz aleviniz mi? Gerçek mi değil mi? Bakalım. Mesajı neler? Bunu bu seferlik böyle yapıyorum ama bir dahaki eğer beğenirseniz, isterseniz bir dahaki açılım daha farklı şekilde olacak. Yani aklınızdaki kişiye dair değil de var olan daha farkında değilsiniz kim olduğunun o kişinin diyelim. Konuşamıyorum. Şu anda bu açılımı aklınızdaki kişi olarak yapıyorum arkadaşlarım. Yani aklınızda bir kişi var, bunun işte ikiz aleviniz olup olmadığından emin değilsiniz. Sahte mi değil mi? Tamam ama bu bir dahakine eğer isterseniz bu açılımı şu şekilde yapacağım. Sizin mevcuttaki gerçek o kişiyi bulmanıza direkt yönelik olarak. Burada iki tane kart geldi. Evrenden size bu kişiyle ilgili mesaj. Aman tanrım. Ne yapalım? Alalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 alalım. 7'nin mucizelerin rakamı 7. Şuradan eğer bunu da toparlayabilirsem 7 tane de buraya alacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evren size bu konuda bayağı bir şey söylemek istiyor. Demek ki mesajları var. Şu kartlarımı da deneme amaçlı alıyorum şu anda. Hala enerjilerine uyumlanamıyorum. Bunlar da benim yaptığım kartlar ama daha tasarlamadım. Başka yok zaten, bu kadar bitti diyelim. Şimdi burada dediğim gibi siz odaklanın arkadaşlarım. Bu deste mi yoksa bu deste mi? Bu birinci deste olacak, bu da ikinci deste olacak. Şimdi ben birinciyle başlıyorum. Şunu şöyle kenara alıyorum.
Şimdi arkadaşlarım, sevgili birinci deste başlayacak olursak sizin bir yolculuğunuz var bu insanla. Yani bu geçmişten gelen bir yolculuk olabilir. Geçmiş yaşama inananlar için söylüyorum. Öyle değilse bile de sizin evet bu insanla yaşayacağınız bir takım durumlar var. Ve evet, aşıklar kartının tam da ortada çıkmasıyla birlikte sizin böyle bir ilişkinizin olma ihtimali çok yüksek. İkizalev olma olasılığınız yüksek evet arkadaşlar. Yani siz bu insanla bile değilse de ikizalev yolculuğunda olabilirsiniz. Beni izleyenlerin birçoğu. Ve baktığınızda arkadaşlarım çok fazla geçmişte, yakın geçmişte çok fazla rüya görüyor olabilirsiniz veya uykusuzluk çekiyor olabilirsiniz. Rüya, yani şöyle sizi korkutacak rüyalar görüyor olabilirsiniz. Mesajlar geliyordur ama siz hazır değilsinizdir geçmişte. Bu anlamda bir problem. Yani bu yolculukla ilgili işaretler almışsınızdır rüya yoluyla ve bundan rahatsız olmuş olabilirsiniz geçmişte. Baktığınızda başka bir versiyonda aklınızdaki kişi işte onunla olan bağlantınızdan dolayı ve zamanında sizi reddettiği için birçoğunuzun aklınızdaki kişi zamanında size karşılıksız aşk yani kaçmış arkadaşlar. Sizin sevginizden kaçmış. Size bu anlamda evet kötülük yapmış yani bu ilişkiye. Sizi üzmüş arkadaşlarım. Fakat bu sizin değerinizi anlamanız için. Bu sizin kendi öz değere gelebilmeniz için yapılan bir şey. Bilinçli ya da bilinçsiz. Ve ışığa git diyor. Karanlığı bırak. Düşüncelerinle konuşmalarına ışığı yarat. Kabusunu değil. Bakın adı üstüne bakın. Kabusunu değil dedim burada ve kabus görmeler. Dediğim gibi pişmanlıklar, üzüntüler. Geçmişte bunlar mevcutmuş. Niçin? Tamamen sizin bu yolculuktaki değerinizi ve yerinizi anlamanız için arkadaşlarım. Onu affetmeniz gerekiyor. Enerjinizi temiz tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Öyle olduğunda bir birleşme sağlayabilirsiniz. Şu anda çok sorgulama var. Gerçekten bu videoyu izleyenler, biz gerçek, yani bu aşkımız gerçek mi diye. Bir fincan çay çıkmış. Bakın burada sorguluyorsunuz. Çok sorguluyorsunuz. Yapmayın. Üçüncü gözünüz. Önemli olan üçüncü gözünüzü çalışmak. Yani meditasyon yapın. Üçüncü göz blokajınızı çalıştırın. Ay konuşamıyorum ya. Arkadaşlarım siz burada şu anda tam da isteğiniz gibi, bu benden bu açılımı istediniz ya, tam zaten sizi temsil ediyor. Bu bizim aşkımız gerçek mi değil mi diye sorguluyorsunuz. Aşırı bir sorgulama görüyorum ve bu üçüncü gözünüzün de blokaj olmasını da etkiliyor.
Yani meditasyon yapın arkadaşlar. Üçüncü gözünüzü açmaya bakın. Çünkü açtığınızda zaten netlikle siz anlayacaksınız. Gerçek mi değil mi? Ve yakın geleceğe baktığımızda şefkatli bağların kurulacağını görüyorum ben burada. Kılıç Kralı, yani bu aklınızdaki kişinin enerjisi çok mantık çalıştıran bir eril görüyorum burada. Beni izleyen sevgili dişiller için. Beni izleyen sevgili eriller için de sizi de aklınızdaki kişi bu şekilde görüyor. Siz mantıkla çalışan ve ego. Yani bu kadar mı üst üste gelir? Şuraya bir imparator gelseydi eşdeğerdi zaten bu iki kartın. Yani Kılıç Kralı artı ego eşittir imparator. Yani arkadaşlar bu ego çalıştırmak sizin kavuşmanızdaki büyük blokajlardan biri. Evet, geleceğiniz var bu insanla. Bu insanla bir geleceğiniz var. Size zaten melekler de yardım ediyor. Yalnız değilsiniz. Bunun farkına varın ve meleklerinize güvenin. Şefkatli bağlantılar kuracaksınız. Ama işte ego çalıştırmak. Aman dikkat, her iki taraf için de söylüyorum. Ego çalıştırmayın. Ve Kılıç Kralı gelmesi, yani bu mantıkla verilecek bir karar. Aslında buradan mantıktan daha çıkması daha da iyi olur. Yani eril enerjinin özellikle. Bu şekilde geldi kartlar arkadaşlarım. Bir de evrenin size mesajları nelermiş buna bakalım. Yani burada sahte mi değil mi dediğimizde değil. Evet, bu insan sizin yolculuğunuzda sizinle birlikte devam edecek olan kişi. Fakat bu işte sınavları geçebilirseniz. Yani burada bir de size özellikle bakın ipucu veriyorum. Bu spesifik bir şey. Karşılıksız aşk, hayal kırıklığı, yani sizi reddetmiş, size karşı bir hissinin olmadığını söylemişse özellikle bu aklınızdaki kişi. Bilin ki aslında değil, öyle bir şey yok yani. Geçmişte böyle bir şey söylemiş. Çünkü ikiz alevlerde genelde şu oluyor. İşte bir taraf sevgisini ilan edince diğeri kaçıyor. Evrenden mesajları size kısaca söylüyorum. Bakın, konuştuğunuz kelimelerle yaşadığınız evi yaratırsınız. O yüzden bakın enerjinizi işte temiz tutun, onu affedin ve dediğim gibi olumlamalar yaparak hayatınıza pozitifi çekin. Kalbine baktığında, dönüp de kalbinize baktığınızda görünüz netleşecek ve o zaman anlayacaksınız. O zaman neyin ne olduğunu anlayacaksınız. İşte üçüncü göz. En iyi intikam ya da en iyi cevap diyelim, düşmanım gibi olmamaktır diyor. Yani burada sizin işte bu ilişkiyle alakalı size dışarıdan bir müdahale olduysa şey yapmayın arkadaşlar ya. Ya da böyle bunu nasıl çevirebilirim? Onu affet, enerjini temiz tut işte. Onun gibi yapma. Sen affeden ol. Sen bağışlayan ol. Yoksa ondan farkın olmaz ve bu ilişki de bir yere gitmez. Siz enerjisiniz. Enerjinin ta kendisisiniz. Siz yaratabilirsiniz bunu. Bu ilişkiyi, bu şifalandırabilirsiniz.
Hayatınızın zamanlamasına güvenin. Geçmişte size böyle dedi. Çünkü bir sebebi vardı. Neydi? Özdeğere gelmeniz. Bu bir dersti. Ve zamanlamaya güven. Neden? Çünkü gelecek kartı çıktı. Yani gelecekte sana yardım ediyor meleklerin ve bir şekilde siz bir araya geleceksiniz. Bu yolda devam edeceksiniz. Size görünen ve bilinen her şey için şükran duyun arkadaşlar. Şükredin. Ve son olarak diyor ki sessiz bir hayat yaşa bu aralar ve ellerinle çalış. Bu da sizi şifalandıracak şeylerden biri. Biraz daha sakin, biraz daha kaostan, kargaşadan uzak durmaya bakın arkadaşlarım. Ve dediği gibi biraz hobilerinize yönelebilirsiniz. Ya da işte ellerinizle yaptığınız bir şeyler, çalışmalar size iyi gelecektir diye düşünüyorum. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi devamı farklı bir versiyon halinde gelecek eğer isterseniz. Burada bana destek olmak için, beni motive etmek için beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İkinci deste açılıma hoş geldiniz. Şimdi ben kartlarınızı açacağım. Bakalım neler çıkacak. Bütün kartlar gözüküyor. Açılıma başlıyorum. Sizin çok yakın geçmişte arkadaşlarım adalet yerini bulmuş, herkes hak ettiğini almış diye görüyorum burada. Bu aklınızdaki kişiyle sizin aranızdaki ilişkide nasıl olmuş? Bu bir arayışa girerek aklınızdaki kişi ya da siz ya da ikiniz de bir arayışa girmişsiniz gerçekleri bulma yolunda ve adaletle birlikte bir zafer elde edilmiş diye görüyorum burada. Siz ışık işçisisiniz arkadaşlarım. Melekleriniz şunu söylüyor. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın ve bunu yap. Şu anın enerjisine baktığımızda evet bu kişi sahte değil arkadaşlar. Bu kişi gerçekten sizin bu ikinci desteden daha çok hissettiğim şey ruh eşi. Yani soulmate enerjisi alıyorum. Zaten çok yakında bir birliktelik, yani bir ilişkinin temellerini attığınızı görüyorum. Bir ilişki başlangıcı olabilir, var olan ilişkinin evlilikle taçlandırabilirsiniz. Veya söz, nişan, artık siz hayatınıza göre alın arkadaşlarım ama çok güzel bir sağlam temel atılıyor burada. Zaten ve burada ilişkiniz o kadar güzel olacak ki yani ilişkinize sanki yeni doğmuş bir bebeğe davranır gibi o kadar nazik birbirinize karşı ve bu ilişkiye, bu duruma karşı o kadar O kadar güzel davranacak ki her iki tarafta. Çok beğendim gerçekten. Her iki tarafta kendinden emin. Özellikle ama yine de 7. çakraya çalışalım, meditasyon yapalım arkadaşlar. Zaten 11'in de gelmesiyle yine ikiz, çift ruh dediğim gibi bereket simgesi. Yani burada siz ve ilişkiniz bereketlisiniz. Bir arada olduğunuz sürece de bereketiniz devam edecek yakın gelecekte de. Özellikle buraya da tam birinci destede Kılıç Kralı geldi. Buraya da Tılsım Kralı geldi. Beni izleyenler sevgili dişiller, özellikle sizlerin aklınızdaki kişi sevgili eriller finansal anlamda bir bütün ve kendini bolluk bereket içinde hissediyor. Size de zaten bu şekilde yansıtıyor bu durumu. Arkadaşlar bu ilişkiden öğreneceğiniz şeyler var. Her iki tarafında özellikle aklınızdaki kişinin bu aşktan öğrenmesi gereken şeyler var. Bir öğrenci gibi olacaksınız bu ilişkide. Doğru bildikleriniz meğer çok başkaymış. Yani aşk ile ilgili bildikleriniz özellikle aslında yani bir şey bilmiyormuşsunuz diyelim. Gerçek aşkın nasıl olduğunu, ne olduğunu bu ilişkiyle birlikte öğreneceksiniz ve aşk kartı çıktı meleklerinizden. En güzeli. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka ve sevgiye güvenin. Kişisel koruyucu meleğinizden yardım alabilirsiniz arkadaşlarım. Ve ilişki sorunlarınızı şifalandırın. Bu şifalandırmayla birlikte bu hayatınıza şifalanma ve bu durumlar gerçekleşecek dediğim gibi ve üretkenlik ve korumacılık bu ilişkinin, bu aklınızdaki kişiyle sizin aranızdaki en büyük iki vurgu yani şu enerjilerden. Çok üretken olacaksınız bir araya geldiğinizde veya siz üretken oldukça diyelim bu bir şekilde ilişkinize yansıyacak ve korumacılık, birbirinize karşı aşırı korumacı olduğunuzu görüyorum arkadaşlarım. Burada son olarak benim destelerimden, benim destemden, evrenden size mesajlar nelermiş bunlara bakacağım kısaca. Enerjiniz sizin gerçekliğinizi yaratır arkadaşlarım. Neye odaklanırsanız onu yaratırsınız. Bakın üretkenlik. No risk no magic. Yani siz burada bu ilişkiyle ilgili risk almazsanız burada bunun sonucunu da sihrini de göremezsiniz. Aman dikkat. Burada baktığınızda ne dedim? Öğrencilik dedim değil mi? Doğru bildikleriniz yanlış işte olabilir dedim. Neden? Bakın 9 gözüküyor değil mi burada bu rakam? Baktığınızda böyle 6 gözüküyor. Yani perspektif, bakış açısı. Doğru bildikleriniz yanlış çıkabilir, yanlış bildikleriniz de doğru çıkabilir. Bu ilişkiyle birlikte birçok şeyi yeniden öğreneceksiniz arkadaşlar. Zaten bu ilişki sizin hayatınızda bir bebek doğuyor gibi. Yani yeni bir şey doğuyor hayatınızda. Bambaşka bir şey oluyor hayatınızda. Çok sevdim. Enerji çok güzel geldi. Kazaya yer yok diyor evren. Yani bu yaşadığın her şey, öncesi ve şu an ve gelecek, hepsi kadersel. Sadece hislerini farkına var. Çünkü onlar yanlış değiller. Hislerine güven.
Ve her düşündüğün şeye inanma. Bakın, düşünmekle hisler farklıdır. Hisler, duygular içten, kalpten gelir. Düşünceler mantıktan, zihinden gelir. Zihin oyunlarıyla bazen kendimizi de manipüle edebiliyoruz. O yüzden düşündüğün her şeye inanma. Bunların hepsi doğru olacak diye bir şey yok ama hislerine her zaman güven. Çünkü onlar her zaman doğruyu gösterir. Abrakadabra ile kapatıyoruz. I will create as I speak. Yani konuştuğum gibi yaratırım. Dediğim gibi kelimelerin gücüne inanın her zaman ve olumluyu konuşun ki olumluyu çekin. İlişki sorunlarınızı şifalandırmaya bakın arkadaşlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Beni desteklemek için bu videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.